Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta dünyadaki en küçük şey olabiliriz. Evet. Yani gördüğünüz gibi dünyada her şey devasa. Bir biz küçüğüz. O zaman hadi hayatta kalın. Şimdi bu işlem nasıl olacak canlar? Şimdi normal standart bir Skyblock oynuyor gibi oynayacağız. Şimdi ben temel malzemeleri aldım. Bak ben...
Hepsine çöktü adam ya.
Evet. <laughs> Burada sandık var. Ben bu sandığın içini bir açayım.
Ay sana geçmiş olsun.
Elmas mı buldun?
Al bakayım şunu.
Oo, sen adamsın. Ama Hüseyin, taş kılıca ihtiyacımız var.
Eyvallah kardeşim. Heh. Yap.
Ya.
Yap banana.
Oğlum burada da sandık var ya. Oo, zümrüt 3 tane severim.
Al kardeşim sana tutaysa. Bak baltan yok mu? Odun kır bakayım şimdi hemen hızlı.
Kırıyorum, bekle be Allah'ım ya. Zaten miniciyiz. Şuna bak. Hardtek sandık şeyim kadar. 4 tane benden kadar.
Neyin kadar? Ne ha.
Ben 4 tane benden kadar.
Al bakayım şu kırık taşları bana da yap bir tane.
Tabii. Şimdi kılıç mı istiyorsun? Şöyle yapalım.
Yani.
Al.
Bak.
Al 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 kılıcını al. Al kılıcını. <laughs> Al kılıcın.
Hayırdır sen ya?
Sana yamuk yapmayız abi, elmasım var abi.
Yani.
Gel gel, burada spawner var galiba. Aynen.
Allah Allah oğlum.
Hadi şunları indirsek yeter. Tamam.
Lan sen nasıl oraya girdin oğlum? Herifler beni burada 5 kişi bakıyor.
Spawner'ı kırıyorum. Spawner'ı kırıyorum. Bunu kırdım. İskelet spawner var mı burada? İskelet iskelet. Karambol etmek istemiyorum. Tamam, burası temizlendi bu arada. Topla topla. Oo, çok güzel. Bayağı ekmek falan var ya burada.
Lezi tamam.
Dolu yani. Zümrüt, elma.
Yani ben elmas istiyorum gerçi.
Elması biraz zor bulursun burada.
Aa!
O ne?
Neredesin?
Çiçek.
La yok oldun ha.
Ben yukarıdayım oğlum. Ben burada önemli bir şey var mı diye bakıyorum.
Bu ne dayı, patates. Ya biraz daha patates görürsem ya bir insan niye 20 Burada sıkışmadık. Okey.
Hop. 7 tane ekmeğim var. 14 tane patates elmam. <laughs> 8 tane zümrütüm var. Zümrütü verebiliyor mu size? Bakayım. Aha, demir balta.
Verebiliyor musun?
Vallahi beleş demir balta aldım. Sana da alayım mı?
Demir balta.
Evet.
Aa.
Sana şöyle 18 tane ekmek aldım. Tüm zümrüt onu harcadım.
Ya adama diyorum ki balta diyorum, adam bana ekmek veriyor ya. Ne yapacağım ben ekmeği?
Kardeş. Yiyeceksin.
Woohoo, kaç. <laughs> Şimdi bak şöyle yapalım. Bende balta var.
Bu ne oğlum, ağaca bak.
<laughs> Evet, ona doğru gidiyorum. Şimdi bu ağacı kıralım. <laughs> Hepsini. Ondan sonra karşıdaki adalara gitmeye başlayalım. Beni biliyorsun, ben MLG yaparım yani bol bol. Oğlum bunun içine gidilmiyor mu yoksa bu full odun mu dolu içi bunun? Full odun dolu içi. İçi boş değil yani.
Nasıl ya? Oğlum bak benim... Ya sen bana taş balta yapmayacak mıydın?
Hayır. Taş kılıç istedin sen benden.
Tüh, kandıramadık ya.
<laughs> Şöyle yaparız. Bende al al, bende taş var.
Tüh.
Al al. Çalışma masası falan yaparsın. Ben hemen şurada şunları kırayım.
Taş gibi çocuk ya bu.
Eyvallah. Evet, gel bakalım. 64 tane yeter mi? İşte önce hangisine gidelim? Çöl mü? Tayga mı? Yoksa jungle falan mı? Ya da Mineshaft biyomu var.
Oğlum o kömür bloğu ne?
Direkt Mineshaft biyomum var.
Mineshaft biyomu mu nasıl?
Bak karşıda. Oraya gidebiliriz.
Gidelim.
Tamam, ben şu bekle biraz daha odun kırayım. Sen odun var mı fazladan?
Var bu kadar.
Hop. Tamam. O zaman ben karşıya yol yapıyorum.
Yap bakayım.
Şimdi canlar, uzun zamandır şunu yapmamıştım. Allah'ım çok seviyorum şu şekilde yol yapmayı ya. Canım bir bedwars çekmedi değil. Hop şöyle. Oo, tam yetti. Hüseyin neredesin?
Ha, odun kırıyor.
Heh. Oğlum. Oo. Bura sıkıntılı ama ben söyleyeyim sana. Yusuf Emir.
Nasıl sıkıntılı hocam?
Basbayağı sıkıntılı. Allah! Ah!
Tam olarak onu diyecektim işte.
Orası boşmuş. Niye boş orası? Ya ay iskelet. Bulaşmam.
Adamlar oğlum onlar ne ya, kaç baba Allah. Sıkıştık usta.
Evet. O gelecek buraya. Ah, burada. Tamam, öldürdüm.
Tamam bu indi.
İskelet yoksa korkmamız gereken pek bir şey yok. Var. Solda iskelet var. Demir blokları var burada.
Nasıl? Allah öleceğim.
Hayır.
Ya köylü ya. Şu an üzüldüm.
Oo, demir blokla zırh yapalım hemen. Acil zırh tedariği. Acil. Demir kazman var mı senin?
Aa, örümcek nereye gitti ha? Var.
Gel gel, hemen sana bir zırh yapayım. Oo, bir şey diyeyim, çok güzel giriş ya. Arkadan creeper'lar mı geliyor?
Giriş mi yaptık? Kime?
1 2 1 2 1 2 1 2. Al şunları bak. Bak bak. Bunlar hep seçmece abim.
Ya pantolonum.
Oğlum sınırsız zaten demirimiz var.
Ha.
Salak.
Ya salak hayırdır oğlum, öldürürüm. Kılıç yapsaydın bana.
Al. Onu da yaparız, bekle. Hep ben mi yapacağım? Biraz da sen toplasaydın keşke.
Kılıç ve kılıç balta istiyorum bu kadar. Başka bir şey istemiyorum.
Oğlum ben iyice craftman oldum. Bu ne be? Al şunu.
Craftman ya.
İşte bu, tamam. Bence
Bak adam gibi adam. Kullanılmışı da vermiyor. Sıfır.
ha, tabi. Tabi biz delikanlı adamız. Aklıma gelmedi. Gelse çoktan vermiş. <laughs>
Yani kısa delikanlı adam falan değilim diyor.
Şimdi buradan Yunus Emre yol yapmam gerekiyor. Evet. <laughs> Hadi gel. Bloktan tasarruf etmem lazım. Bak böyle bana.
Ya parkur yapamıyorum. Bir de bunları hiç yapamıyorum. Oğlum komik mi yani mesela bu?
Hayır komik değil ama koymak zorundaydım.
Hı.
Oo, güzel yerdeyiz. Çok güzel yerdeyim. Hop şöyle vurayım seni. Gir bakalım içine, ne var içeride.
Neredeyiz?
Ya örümcek dolu.
Dağdayız, dağda.
Hop. Oo, bir şey diyeyim mi? Bayağı bir. Bu spawner var bunu. Ne? Oha! Bir şey bana combo yaptı.
Ne olayı?
Oğlum öleceğim lan. Kim vuruyor bana?
Patla bakayım.
Orada creeper var. Kırmam lazım. Oğlum iskelet ne zamandan beri şeyin arkasından vurabiliyor ya?
Oha şey mi var?
Ya oğlum. Hadi.
Ben bir şey demedim ki.
Full kendini öldürteceğim onu. Hadi bir daha vur. Hop tamam, çok güzel. Altın elmas sonunda. Aa, tepede bloklar var. Aa Hüseyin.
Ha.
Kaç tane şeyin var senin?
Neyim?
Elman.
8.
Tamam. Altın blokları dolu burası.
Ha inşallah elmayı bulursun.
Bende 14 tane elma var.
Ha.
<laughs> Öyle kalırsın.
<laughs>
Bakayım kaç tane? 9 tane, 8 tane altın elma yapmaya yeter. Tamam. Gel çıkalım buradan. Oo, buradan o elmas. Elmas blok.
Kardeşim Allah'a emanetsin.
2 tane burada. 4 tane yetiyor sanırım, 4 blok. O elmas da dolu içi. Bir şey diyeceğim, odunum yok.
Naz. Ha bende var ha. Kaç tane ha, var alıyor kırıyorum.
Hop, gerek kalmadı, yaptım. Ya işte bu ya, işte bu ya. Demir bot yaptım kazara gene. Tak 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 tak. İşte bu. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu bu arada. Bir şey değil mi? Baştan oluştuk bildiğin yav. Hop. Hop. Tamam, ben bu arada full setim.
Şöyle şunları bir öldürelim. Gitsene.
Heh. Buradan gidebiliriz bence artık.
Bu yedek elmas aldın mı?
Yedek niye elmas alayım oğlum?
Oğlum ne olur ne olmaz, Allah Allah ya. Bu adamda hiç biriktirme şeyi yok, yazık ya.
Yedek elması ne yapmamı bekliyorsun benden?
Yani neyse bir şey derdim de şimdi burada.
Ayıp oluyor ama.
Gerek yok, anladın mı yani?
Hop. Ben biraz daha odun toplayayım, buradan gidelim hemen. Tamam.
Hemen.
Ben hemen şuradan bir yol yapıyorum. Umarım iskelet bana vurmayacak.
İskeletin bana vurmadan geçmesini sağlamam lazım. Tamam, çok güzel. Yol yaptım bu arada. Sen nereden çıktın ya? Ben burada odun kırıyorum, adam birden sağdan çıktı. Hop. Gel bakalım. Diğer adalara gidebiliriz diyeceğim de yani bundan da iyisi yoktur bence ya.
Şam'da mangal.
Kayısu. Mangal. Oo, değişik bir tabir.
Aynen bizim tabirimiz bu.
Evet.
Kardeşim burada patlatmaya çalışıyorum. Senin yaptığın hareketlere bak ya.
Sim aşağı uçarsın. Ah!
Oğlum. Oğlum aşağısı delindi sandım.
Gel gel. Bak buradan dümdüz blok koyacağım. Evet.
Blok
Buradan karşıya kaç blok yeter?
532. Ne diye sorma.
Allah, düşüyordum aşağı. Ben şu an böyle yol yapıyorum da benim bloklar yetmeyecek gibi hissettim ben. Blok yetmedi.
Bende öyle çok bir blok yok. A. Al, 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 al.
35 tane bile yeter bence.
Al, al, al.
Bak kum veriyor ya. Kum veriyor ya.
Bilemem, al, al. Ya yarısını almamış ki adam zaten.
Sen beni geri zekalı zannettin galiba. Bahçede gördüm, bahçıvan zannettin sen bizi.
Sen yo ama ona yakın bir şey zannetmiştim.
Hop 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 hop. Gel. Piramit bende.
Baba kaçar. Aynen kardeşim, piramit sende aynen.
Piramit bende.
Ben de Messi.
<laughs> Evet, şunları kırayım da <laughs> ben Yusuf Emre'ye güvenmiyorum. Vurma oğlum, vurma, öleceğim. Yarım kalbim var.
Bana ne? Bana ne? Piramit senin de hani.
Arızalı herif. Yusuf Emre şuraya çalışma masası koysana.
<laughs> Aynen.
Oğlum çalışma masası koy.
Hadi görüşürüz. Koyamıyorum çünkü bende odun yok.
Oğlum çalışma masası koy.
Lan çalışma masam yok ki.
Nasıl yok?
Yok.
Dur. Ben blok koyacağım, çıkarız beraber, bekle. Oğlum ne yapıyorsun?
Allah'a emanetsin yavrum.
Arızalı herif ya.
Yalnız arızalı falan adam akıllı laflar kullanırsak.
Bak odunum yok diyor, odun koymuş.
Ya iki tane var, ne yapacağım? Nasıl yarısını mı yapacağım çalışma masasını? Yarısını mı? Yarıya mı böleceğim?
Evet.
Allah Allah ya.
Yusuf Emir, uyuyalım, sabah olsun.
Ha. Kalk lan.
<laughs> Ayıp oluyor ama abi ya.
Ya hayır, hani herhangi bir komikliği var mı bunun? Hani herhangi bir komik, herhangi bir yanı.
Sen niye ölmedin ya?
Hani
He?
sen ölmek falan istiyorsan söyle yani. Öldüreyim hocam.
He?
Ya arkan dönük değil mi kardeşim? Nasıl oluyor o iş?
O bizim taktik, babadan oğula nesillik. Hadi vur. He? <laughs> Konuyla alakası sıfır çocuğun yalnız.
Tamam ben şuradan.
Ya ben oynamıyorum ya.
Gel gel.
Video bitene kadar buradayım.
Oo!
Ne oldu?
<laughs> Aşağı bedemelci yaptım.
Ne oldu? Ben buralara takılıyorum. Ben seninle uzak, senden uzak.
Ben aşağıdayım aşağıda.
Senden uzağa Allah'a yakın kardeşim. Hadi Allah'a emanet.
Oğlum ben aşağıdayım. Hı? Bana yetişebilir misin? Hop 7 tane de altın elmamı yaparım ben. Ya canlar ben makine gibi bir şeyim ya. Hop dur. Sen ne yapıyorsun?
Şu an meditasyon. Ne yapabilirim? Allah Allah.
Hı? Bir açıklamak istedim.
Aşağı inersem ölürüm.
Yatağın yok mu yatağın?
Yok.
İşte.
Patlattın yani.
Şimdi canlar görüyorsunuz değil mi? Herkes benim gibi olamıyor. Herkes benim gibi becerikli olamıyor. Az önce bir atladım aşağı. Görsen ağlarsın. Bak ölmedin.
Aa harbiden lan öyle düşününce.
Ha, işte.
Ama ölmekten beter oldum ki ya.
<laughs> Şimdi bak şuradan Yusuf sana bir taktik göstereceğim. Şuraya gitmenin en hızlı yolunu göstereyim sana.
Evet, buyur. <laughs>
Selamlar saygılar, ne yapıyorsun? <laughs> Sen şimdi ta orada başladın, ben hala buradayım.
Ay ben burada artık köyümle ilgileneceğim.
<laughs> Canlar biz bu arada bu videoyu da bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dakikada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Aa elmas varmış.